Merhaba arkadaşlar, Deliler kanalına hoş geldiniz. Bir, iki, üç, dört. Kız sen ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorum sence? Lan arkadaşlar bir susun ya. Lan oğlum bence ders başlasın ya. Allah Allah. Lan bana ne oldu? Ben eskiden şöyle değil miydim? E böyle değil miydim? Abi. Lan arkam. Arkam siyah. Benden bir sürü var, benden bir sürü var, benden bir sürü var, benden bir sürü var, benden bir sürü var. Oğlum ben neden oynamıyorum ya? Hep oynamıyorum. İşte. İşte. Oğlum lan, lan ağzıma ne oluyor? Ağzıma ne az Aa, aa. Dört göz, dört göz. Gel misin lan? Dört göz. Huya. Lan oğlum şaka şaka şaka. Sıradakini öldürdüm. Ben balık mı oldum şimdi? <laughs> Benim galiba bir sürü ikizlerim var. Lan arkadaşlar. Ana. Abo ben durdum. Ana. Ana oğlum bir dönüyoruz. Lan oğlum bir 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 oluyoruz. Ana. Ana. Ben neden dondum? Ben ne biçim oldum ya? Dönüştüm mü dönüştüm mü? Allah Allah. Oğlum ben tünelden gözüküyorum. Mükemmel. Arkadaşlar bu bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.